Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları'nın ilaç denemelerini çözmeye devam ediyoruz. Deneme beş, otuz birinci soruya geldik. Şekildeki A B C üçgeni hakkında aşağıdaki bilgiler verilmiştir. A B C üçgeni A noktası etrafında saat yönünde yüz on derece döndürüldüğünde A C kenarı A B kenarının ilk konumu ile çakışıyor. Bakın şuradaki A köşesi etrafında şu A C uzunluğu saat yönünde döndürüldüğünde bu A B kenarı ile çakışıyormuş. Yani A açısının yüz on derece olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Bir başka bilgi, A B C üçgeni B noktası etrafında saat yönünde kırk derece döndürüldüğünde A B kenarı B C kenarının ilk konumuyla çakışıyor diyor. Bu sefer de arkadaşlar B noktası etrafında A B kenarı saat yönünün tersine şu şekilde döndüğü zaman B C ile çakışıyor. Bu neyi gösteriyor? B açısının kırk derece olduğunu gösteriyor. Buna göre A B C üçgeni C noktası etrafında saat yönünde en az kaç derece döndürülürse B C kenarı A C kenarının ilk konumuyla çakışır diye soruluyor arkadaşlar. Bu sefer de şuradaki C noktası etrafında B C kenarı saat yönünde ne kadar döndürülürse diyor, buradaki B C A C ile çakışır diye soruyor. O halde bizden istenen cevap aslında C açısının ölçüsü arkadaşlar. yüz on artı kırk yüz elli yapar. Geriye de buradan otuz derece kalmış olur. Doğru yanıt D şıkkı olacaktır. Geldik otuz ikinci soruya. A E doğru parçası B, C ve D noktaları ile dört eş parçaya ayrılmıştır. Şekil birde A noktasındaki ışık kaynağından çıkan ışınlar ile mavi renkli çubuğun perdede ol-, oluşan gölgesinin boyu yirmi dört santimetredir. Yani arkadaşlar şuradaki mavi çubuğun perdedeki görüntüsü yirmi dört santimetreymiş. Onu bir yazalım. Şekil ikide bu çubuk C noktasından alınıp D noktasına yerleştiriliyor. Buna göre şekil ikideki mavi renkli çubuğun perdede oluşturduğu gölgesinin boyu kaç santimetredir diye soruluyor arkadaşlar. Yani buradaki ışık kaynağından çıkan ışınlardan dolayı şu mavi çubuğun perdede oluşturduğu gölgeyi istiyor arkadaşlar. Şuraya şu sorulan uzunluğa bir x diyelim. Buradaki çubuğun, yani mavi, e, renkli çubuğun boyunu bulmak için arkadaşlar bakınız. Şuradaki C noktasının orta taban olduğunu görmek gerekiyor. Yani bu üçgende orta tabandan şu uzunluğumuz on iki çıkacaktır. yirmi dördün yarısı. Tamam. Çubuğun uzunluğunu on iki olarak bulduk. Daha sonra burada da arkadaşlar temel orantıyı kullanıyorum. on iki bölü x eşittir. Buradaki üçgenimizde A D'yi A E'yi oranladığımda buna eşit olacaktır. Yani A D uzunluğu bir, iki, üç, üç birimlik bir uzunluk söz konusu. A'dan E'ye de dört birimlik bir uzunluk söz konusu. Buradan içler dışlar çarpımı yapalım. üç x eşittir kırk sekiz. Buradan üç ile sadeleştirirsem x'i on altı olarak bulurum. Doğru yanıt C şıkkı olacaktır. Geldik otuz üçüncü sorumuza.
Aynı uzunluğa sahip iki telden biri bükülerek şekil birde görünen ve alanı yirmi yedi birim kare olan A B C'de ikizkenar yamuğu oluşturuluyor. Diğer tel ise bükülerek şekil ikide görülen E F G H dik yamuğu oluşturuluyor. Buna göre H G uzunluğu kaç birimdir diye soruluyor. Şuradaki H G uzunluğu bizden isteniyor. Oraya X diyelim arkadaşlar. Şekil bire baktığımız zaman burada bir ikizkenar yamuk söz konusu ve alanı yirmi yedi birim kare verilmiş. Alanı nasıl buluyorduk biz? yirmi yedi eşittir. Yamukta alt tabanla üst tabanı topluyorduk. Yani on üç artı beş. Yükseklikle çarpıp ikiye bölüyorduk. Yüksekliğini şuradan h olarak gösterelim. Yani yüksekliği h olsun bunun. Bölü iki diyorum. iki ile yirmi yediyi çarptığımda elli dört, on üç artı beş on sekize eşittir. Buradan her iki tarafı on sekize böldüğümde h eşittir üç olarak bulunur. Yani buranın yüksekliği üç birimdir arkadaşlar. Şimdi şu D noktasından da aşağıya dik inersem ben, bakın sağda ve solda kalan parçalar birbirine eşit olacaktır. D C uzunluğu beş birim olduğu için şuradaki dikme ayakları arasındaki uzunluk da yine beş birim olacak. on üçten beşi çıkarttığımda sekiz kalıyor. Bu sekizi de dört, dört buralarda, e, bir paylaştırıyorum arkadaşlar. Buralara paylaştırıyorum. Ve üç, dört, beş üçgeninden bakın şuradaki üçgenimizden burayı beş buluyorum. O zaman burası beş olacaktır. Ve birinci şekilde kullanılan telin uzunluğunu artık bulabilirim. Yukarıya baktığımız zaman A'dan itibaren şöyle B'ye kadar beş, beş, beş toplam on beş birimlik bir uzunluk söz konusu. Bir de tabanı burada on üçtü arkadaşlar. Topladığımda telin uzunluğu yirmi sekiz birim yapıyor. Yani ben şu an neyi buldum? Telin, telin uzunluğunu bulmuş oldum arkadaşlar. Şekil ikide de yine aynı uzunlukta tel kullanılmış. Burada bakın on on toplam yirmi birimlik bir tel kullanılmış zaten arkadaşlar. Geriye ne kaldı? yirmi sekizden sekiz kaldı. Ben buraya x dersem şuradaki H E uzunluğuna sekiz x, sekiz eksi x diyebilirim. Dik yamukta genelde ne yapıyoruz? Şuradaki noktadan aşağıya dikiniyoruz arkadaşlar. Dikimi indim. X'i karşıya aldım. Şurada ne kalmış oldu? on eksi x kalmış oldu. sekiz eksi x'i karşıya alalım. sekiz eksi x buraya eşittir. Ve şuradaki üçgende Pisagor'u kullanabilirim. Yani onun karesi eşittir sekiz eksi x'in karesi artı on eksi x'in karesi diyebilirim. Tabii ki bu denklemi çözerek x'i bulmam mümkün arkadaşlar. Ama size bir tavsiyem olacak. Dik üçgen sorularında kenarların iki tanesi bilinmeyen cinsinden verilirse bu temel dik üçgenlerden birini sağlar mı diye bakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mesela hipotenüs on olduğuna göre bu üçgenin altı, sekiz, on üçgeni olma ihtimali var. Yani x yerine iki yazarsanız arkadaşlar bu üçgen altı, sekiz, on üçgeni olacaktır. Bakın x yerine iki yazdığınızda şurada şu uzunluğum altı birim, şu uzunluğum ise sekiz birim oluyor ve sağlıyor. O yüzden x uzunluğu burada iki olacaktır. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik otuz dördüncü sorumuza. Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli olan dikdörtgen biçimindeki A B C D kağıdı şekil birde gösterilmiştir. Bu kağıt A E ve C F doğru parçaları boyunca katlandığında D noktası ve B noktası sırasıyla A C köşegeni üzerindeki D üssü ve B üssü noktaları ile şekil ikideki gibi çakışıyor. Şekil birde verilen uzunluklar birim cinsinden olduğuna göre B üssü D üssü uzunluğu kaç birimdir diye soruluyor arkadaşlar. Şurası beş birimse şurası beş birim olacak arkadaşlar. Öncelikle onu bir yazalım. Neden burası beş birim? Çünkü A E boyunca katlandığında bir de C F boyunca katlandığında buradaki üçgenlerin kenarları A C köşegeni üzerinde oluyormuş. O yüzden arkadaşlar bu uzunlukların birbirine paralel olması gerekiyor. Aksi halde köşegen üzerinde kenarları çakışmazdı. beş birim yazdık arkadaşlar. İkinci şeklimize şunu yapmak istiyorum. Ee, sağ tarafa doğru şöyle dikdörtgenin parçasını çiziyorum. Burası üç birim, burası beş birim. Ee, şurası altı birim diyebilirim. Çünkü kısa kenarı arkadaşlar. Bu katlandığında şuraya geliyor. üç birim olacak burası arkadaşlar. Ee, ve burada bakın şu üç, dört, beş üçgeninden şurası ne olacaktır? dört birim olacaktır. Biraz önce şuradaki dik üçgenim de katlanmıştı değil mi? Şu tarafa doğru. E burası altı ise şu uzunluğun tamamında altı olması gerekiyor arkadaşlar. altıdan dördü çıkarttığımda B üssü D üssü uzunluğu iki birim olarak bulunmuş oluyor. Doğru yanıt B şıkkı olacaktır. Geldik otuz beşinci soruya. Bir matbaada A ve B türünde farklı iki davetiye basılmaktadır. Bu davetiye kartlarının aşağıda görünen yüzleri dikdörtgen biçiminde olup davetiyede resim için ayrılan kısımlar birbirine eş karelerdir. A türündeki davetiyede dikdörtgenin alanının karenin alanına oranı beş bölü üç iken B türündeki davetiyede dikdörtgenin alanının karenin alanına oranı yedi bölü ikidir. Buna göre turuncu bölgenin alanının mavi bölgenin alanına oranı kaçtır diye soruluyor. Bu iki davetiye baş, baktığımızda karelerin birbirine eş olduğunu görüyoruz. Yani soruda bunu bize veriyor arkadaşlar. Şimdi ben birinci orana bakıyorum. Birinci oran dikdörtgenin kareye olan oranıydı. İkinci orana bakıyorum. O da e, dikdörtgenin yine kareye oranı yedi bölü iki idi arkadaşlar.
Burada paydalara baktığımızda birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. Halbuki buradaki kareler birbirine eş değil mi? O zaman buradaki paydaları birbirine eşitlemem lazım kesirlerin. O halde üç ile iki altıda eşitlenir. Birinci kesri iki ile genişletirsem on bölü altıyı bulurum. İkinci kesri de üç ile genişletirsem yirmi bir bölü altı bulurum arkadaşlar. Birinci orana baktığımızda on bölü altı, yani karenin alanı altı A kadarken dikdörtgenin alanı on A olacak. Buradaki turuncu kısmın alanı ise dört A kadar olacaktır arkadaşlar. İkinci oranda bakın yirmi bir bölü altı olduğuna göre dikdört, buradaki karenin alanı altı A ise dikdörtgenin tamamı yirmi bir A oluyor. altı A'yı çıkarttığımda on beş A kalmış oluyor. Benim burada e, bulmam gereken neydi? Turuncunun mavi olan kısmı oranıydı arkadaşlar. dört A bölü on beş A'dan A'ları sadeleştirirsem dört bölü on beş, yani E şıkkını bulmuş olurum arkadaşlar. Geldik otuz altıncı soruya. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısı n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n olarak hesaplanır. Şimdi biz daha önceki sorularımızda ne yapıyorduk? İç açıdan gitmiyorduk arkadaşlar. Dış açıyı buluyorduk. üç yüz altmış bölü n diyerek dış açıyı bulup ondan sonra da iç açıyı buluyorduk arkadaşlar. Ama isteyen şuradan tabii ki yapabilir. Şekil birde daire şeklindeki kartondan kırmızı renkli kesikli çizgiler boyunca kesim işlemi yapılarak daire kesmeleri çıkarılıp atıldığında şekil ikideki düzgün altıgen elde ediliyor. Düzgün altıgenin çevresi yirmi dört birim olduğuna göre şekil birdeki dairenin yarıçapı kaçtır diye soruluyor. Şekil birdeki dairenin yarıçapı deyince arkadaşlar bakın merkezden şöyle köşelere uzunluk çizdiğim zaman bunların her biri nedir arkadaşlar? Yarıçaptır. Tamam. Şimdi biz burada e, düzgün altıgenin çevresinin yirmi dört olduğunu biliyoruz. altıya böldüğümde her bir kenar dört birim olacaktır. Tamam. Burada da arkadaşlar dört olacaktır. Şimdi ben bu şekilde yarıçapları çizmeye devam edersem aslında neyi çizmiş oluyorum? Ee, buradaki düzgün altıgenin uzun köşegenlerini çizmiş oluyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böylece tam altı tane eşkenar üçgen oluşuyor ve bu kenarlar da yine bu şekilde dört dört olacaktır. Böylece buradaki dairenin yarıçapının dört birim olduğunu görüyoruz. Doğru yanıt A şıkkı olacaktır. Geldik otuz yedinci soruya. Yukarıda aynı düzlemde bulunan A, B ve C noktaları gösterilmiştir. A noktası üç birim sağa ve iki birim yukarı ötelendiğinde B noktasıyla. Bakın üç birim sağ tarafa gidiyoruz, iki birim yukarıya gidiyoruz, B noktasıyla çakışıyor. Veya beş birim sola sekiz birim yukarı ötelendiğinde ise C noktasıyla çakıştığı bilinmektedir. Yani sol tarafa beş birim gidiyorum. Daha sonra yukarıya doğru bakın şuradan sekiz birim gidiyorum. C noktasıyla çakışıyor.
Şimdi şu köşeler doksan derece çünkü sağa sola e, ve yukarıya dediği için bu sağa gidip yukarıya gittiğinde doksan derecelik bir açı yapması gerekiyor arkadaşlar. Benim aradığım burada nedir? B ile C noktaları arasındaki uzaklık kaç birim? Bunu arıyorum. Şimdi B ile C'yi birleştirelim. Şeklin tamamına baktığımızda bu aslında nedir? Bir dik yamuktur. Biz dik yamuğu gördüğümüzde ne yapıyoruz? Şu şekilde bir dik çiziyoruz. ikiyi karşıya alıyorum. Şurası altı oluyor. Şurası arkadaşlar bakın sekiz, sekizi karşıya aldım. Burada altı, sekiz, on üçgen oluştu. C B uzunluğu buradan on birim olarak bulunacaktır. Doğru yanıt C şıkkı olur arkadaşlar. Geldik otuz sekizinci soruya. Şekilde uzunluğu on altı birim olan kırmızı çubuk ile uzunluğu on iki birim olan mavi çubuk birbirine diktir. Üçgene ait hipotenüs ise siyah çubuk ile gösterilmiştir. Mavi çubuk doğrultusu değiştirilmeden dört birim sola ve kırmızı çubuk doğrultusu değiştirmeden dört, üç birim yukarı öteleniyor. Buna göre ötelemeler sonucu elde edilen şekilde mavi, kırmızı ve siyah çubuklar arasındaki kalan üçgensel bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruluyor. Buradaki söylenenleri uygulayalım. Mavi çubuğu öncelikle e, sola doğru öteleyelim dört birim. Şöyle dört birim sola doğru ötelemiş olalım arkadaşlar. Şuradan sola doğru öteledik. Daha sonra kırmızı çubuk da burada üç birim yukarıya doğru öteleniyor. O zaman onu da şöyle çizelim. Yani şurası üç birim, şurası üç birim oluyor. on ikiden üç çıkarsa şurayı silelim arkadaşlar, kafamızı karıştırmasın. dokuz birim burada kalmış oluyor arkadaşlar. Şurası da dört. Burayı biliyoruz. Şurası da arkadaşlar on altıdan dört çıkarsa on iki olacaktır. Onu da yazdık. Şimdi şurada belirttiğim üçgene dikkat edin. İlk baştaki dik üçgenle şurada oluşan bakın kalem ucuyla gösterdiğim üçgen birbirine benzer. Burada temel orantıyı uyguluyorum. Ne yapıyorum? dokuz bölü on iki diyorum. dokuz bölü on iki eşittir. Daha sonra şuradaki uzunluk arkadaşlar x diyelim ona. X'i şuradaki tabana oranlıyorum. Yani temel orantıyı kullanıyorum arkadaşlar. on altı diyorum. Gerekli sadeleştirmeleri buradan yapalım. dokuz ile on ikiyi üç ile sadeleştirirsem üç bölü dört olacaktır. on altıyı şöyle çapraz üç ile çarpayım. Yani kırk sekiz bölü dört oluyor. X sağ tarafta yalnız kalsın dedim. kırk sekiz bölü dört de buradan on iki olarak bulunmuş oluyor. Yani şu x dediğim uzunluk on iki olduğuna göre dördü çıkarttığımda şurası kaç olacaktır? sekiz olacaktır arkadaşlar. Şimdi sıra geldi şuradaki uzunluğu bulmaya. Gelin şu uzunluğa da arkadaşlar ben y diyeyim. Şurası y olsun. Bu oluşan küçük üçgenle bakın şuradaki oluşan küçük üçgenle büyük dik üçgenin kenarları birbirine paralel olduğu için benzerdir. O zaman benzerlikte ne yapıyorduk? Şuradaki eş açılar karşısındaki kenarla oranlıyorduk. Bakın sekiz burada kiminle paralel? Şu on altı ile paralel. on altıya oranlıyorum.
Eşittir. Şuradaki Y kenarım da buradaki on iki ile e, paralel. O zaman Y'yi de on ikiye oranlıyorum. Yani buradaki paralel olan kenarların zaten karşısındaki şu açılar ne? Eşit. Mesela şuradaki açıyla şuradaki e, yukarıdaki açı birbirine eşit. Ben ne yapmış oldum? Eşit açılar karşısındaki kenarları oranlamış oldum arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapmadan önce şurada sadeleştirme yapmak istiyorum. bir bölü iki, on ikiyi çapraz şu şekilde geçirelim. on iki bölü iki, burada y yalnız kaldı. on iki bölü ikiden altı. Yani y buradan altı olarak bulundu. Şurayı da yazdık arkadaşlar, altı. Bakın şurada oluşan üçgenin bize alanı isteniyor. Bunun kenarları altı ve sekiz olduğu için, dik üçgen olduğu için altı çarpı sekiz bölü ikiden alanı bulabilirim. altı çarpı sekiz bölü iki ne yapıyor? yirmi dört birim kare yapıyor arkadaşlar. Doğru yanıt B şıkkı olacaktır. Geldik otuz dokuzuncu soruya. Küp şeklindeki boş bir odanın tavanından aşağıya doğru ve tabana dik olacak şekilde sarkan bir örümceğin belirli bir anda bulunduğu konumla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın odamız küp şeklinde. Buna bir dikkat edelim. İsterseniz kendimize güzel bir küp çizelim. Bu arkadaki çizgileri isterseniz nokta nokta gösterelim ki görünmeyen ayrıtlar olduğu anlaşılsın. Onları şöyle belirttik. Tamam. Şimdi tavandan aşağı doğru sarkan bir örümcek var. Maddeleri okuyalım. Örümceğin paralel iki yan yüzeyi olan uzaklıkları iki nokta bir metre ve üç nokta dört metredir diyor. Şimdi örümceğimiz şuradan aşağıya sarktı. Sarktı. Yan olan şuradaki kenarlara diyelim. Buradaki yan kenarlar olmuş olsun. Bize bakan yüz ve arkadaki yüz de olabilirdi arkadaşlar bu. Şuradaki uzunluğumuza iki nokta bir, şuradaki uzunluğumuza da üç nokta dört diyelim. Sonra devam edelim. Örümceğin tavana ve tabana olan uzaklıkları iki nokta dokuz metre ve x'tir diyor. Yani yukarıya olan uzaklığı iki nokta dokuz, aşağıya da arkadaşlar uzaklığı tabana yani x metre diyelim. Buna göre x kaçtır diyor. Şimdi şu yan kenarları düzeltiyorum. Yan e, yüzeyleri olan uzaklıkları toplamı aslında bize şu bir ayrıtı verir arkadaşlar. Yani şöyle yapıyorum. iki nokta bir artı üç nokta dört bana bir ayrıtı verir. Aynı şekilde tavana ve tabana olan uzaklıkları toplamı da bir ayrıtı verecek. Mesela şuradaki yüksekliği verecektir arkadaşlar. Bütün ayrıtlar birbirine eşitti küpte biliyorsunuz. iki nokta dokuz artı x diyorum. Sol tarafı topladığımda beş nokta beş eşittir. Sağ tarafta iki nokta dokuz artı x'tir. iki nokta dokuzu sol tarafa attığımda x eşittir beş nokta beş e, eksi iki nokta dokuz olacaktır. Buradan x eşittir iki nokta altı olarak bulunacaktır arkadaşlar. Doğru yanıt E şıkkı olacaktır.
Geldik kırkıncı sorumuza. Yarıçapı R ve yüksekliği H olan bir dik dairesel silindirin hacmi V eşittir pi r kare çarpı H formülüyle bulunuyor. Yani taban alanı çarpı yükseklik arkadaşlar. Taban yarıçapı altı birim ve yüksekliği yirmi birim olan silindir biçimdeki bir çantanın içerisine taban ayrıtı on altı birim ve yüksekliği H birim olan dik kare prizma şeklindeki esnek bir karton parçası rulo şekline getirilerek çantanın içine konuluyor ve çanta kapatılıyor. Son durumda çantanın içinde kalan boşluğun hacmi iki yüz sekiz pi birim küp olduğuna göre H kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi bu satranç çantasının tabanı bir daire ve bunun şuradaki yarıçapının da altı olduğu bize söyleniyor. Yükseklik de yirmi arkadaşlar. Buradaki kare, e, dik prizma şeklinde de bir satranç tahtası var. Bakın kenarları on altı birim. Kare şeklinde bunun yüzey alanı burada. Bir de şurada bakın küçücük bir yüksekliği var. Ona da H diyelim arkadaşlar. Yüksekliğini bilmiyoruz. İşte bu yüksekliğini bizden istiyor. Yani bir kalınlığı söz konusu bu, e, satranç, e, ru-, e, tahtasının arkadaşlar. Şimdi bunu rulo şeklinde getiriyoruz böyle ve buradaki çantanın içerisine koyuyoruz. Tabii çantanın içine koyunca da biraz ne oluyor? Boşluk oluşuyor. Oradaki boşlukta iki yüz sekiz pi birim küpmüş. O zaman ne yapacağız? Öncelikle çantanın buradaki hacmini buluyorum. Pi r kareden bakın. Pi çarpı altının karesi çarpı bir de yükseklik yirmi diyoruz. Pi r kare çarpı h'tan hacmini bulduk. Ve bundan bu satranç tahtasının hacmini çıkartıyorum. O da neye eşit olacak? Boşluktaki hacme eşit olacak. Peki bu satranç tahtasının hacmi neydi? Taban alanı on altının karesi çarpı yükseklik eşittir iki yüz sekiz pi arkadaşlar. Ne yaptık? Çantanın hacminden satranç tahtasının hacmini çıkarttım. O boşluğa eşitledim arkadaşlar. Buradan şurayı çarptığım zaman altının karesi çarpı yirmiden yedi yüz yirmi pi gelir. on altının karesi iki yüz elli altı çarpı h eşittir iki yüz sekiz pi. Pi'leri sol tarafa atarsam yedi yüz yirmi pi eksi iki yüz sekiz pi olacak şurası. Sağ tarafa da h'lı ifadeyi attım. iki yüz elli altı h oldu. yedi yüz yirmi pi'den iki yüz sekiz pi'yi çıkartırsam beş yüz on iki pi kalıyor. O da iki yüz elli altı çarpı h eşit. Her iki tarafı iki yüz elli altıya bölelim. Şöyle iki yüz elli altılar gitti. H eşittir arkadaşlar buradan. H eşittir. Böldüğümde hop burası iki oluyor. Yani iki pi olmuş oluyor. Doğru yanıt A şıkkı olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.